Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Eskilerin çok güzel bir sözü vardır, sizler de bilirsiniz. Hani derler ya, iyilik yapıyor gibi görünmeyin, iyilik yapın, görünmeyin. Yani efendim, şu mübarek günde parmak basılması gereken bir konu olduğu için biz de kısaca bir değinelim istedik. İyilik yapıyor gibi görünüp ama aslında başka niyet taşımak, yani münafıklık alameti, yani münafıklıktır. Münafıklık biliyorsunuz Allah'a ve Resulüne inandığını söyleyip de mümin gibi göründüğü halde kalbiyle inanmayan, yani içi dışına uymayan, efendim yani çok iyi Müslüman taklidi yapan kişiye biz ne diyoruz? Münafık diyoruz. Münafıklar İslam toplumu için açık kafirlerden biliyorsunuz çok daha tehlikelidir. Çünkü bunlar dıştan Müslümanmış gibi görünürler ama gözüktükleri gibi değildirler. Tanınmaları mümkün değildir. İçten içe Müslüman toplumların içinde huzuru, düzeni bozar. Yani bunlar bir nevi kuzu postuna bürünmüş kurt gibidirler. Dikkatsiz ve bilgisiz Müslümanlara zarar verirler. Bunları parçalarlar. Allah muhafaza. Efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz buyurdu ki dört huy vardır. Bu dört huy kimde bulunursa bu münafıklık alametlerindendir. Nedir efendim bu dört büyük huy? Birincisi, konuştuğu zaman yalan söylerler. Yani yalan bunların en güçlü sermayesidir. İki, söz verdiği zaman sözünde durmaz, sözünü tutmaz. Üç, kendisine bir şey emanet edildiği zaman bu emanete hıyanet eder. Dördüncüsü ise birisiyle çekişmeye girince hak yer ve haddini aşar buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim sadece bununla da sınırlı değildir. Münafıklığın başka alametleri de vardır. Mesela Peygamberimiz buyurur ki bunların selamları lanetlidir. Yemekleri gasp ve yağmadır. Efendim ganimetleri hileyle kazançtır. Mescitlere aralıklı olarak yaklaşırlar. Camide kılınan namazların sonuna ancak yetişirler. Kibirlidirler. Ne sevilirler ne de severler. Gece odun gibi sessiz, gündüz ise oldukça gürültücüdürler. Efendim bizimle münafıkları ayıran çok ince hassas bir çizgi vardır.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu çizgi Müslümanların sabah ve yatsı namazını camide cemaatle kılmalarıdır. Yani münafığa ağır gelen namazlar sabah ve yatsı namazlarıdır. Cenab-ı Allah cümle ümmeti Muhammed içinde de bizi değil münafıklık yapmaktan, münafık olmaktan, münafıklara benzemekten dahi men etsin inşallah. Benzemeyi dahi istemiyoruz. Cenab-ı Rabbül Alemin cümle ümmeti Muhammed'i içinde de bizi Müslüman gibi olup, Müslüman gibi yaşayıp, Müslüman gibi can vermek nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.